Sayın ve muhterem komşular, eğer dışarıdan gelen, eğer içeride olan bütün komşularım, buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Bir ikincisi, tak eskiden beri dedelerimizden kalma bu geleneğimiz bugüne kadar devam etmektedir. Şimdi ise de yeğenim Fatih Bey ve Hayati Bey biz de muhtar olarak ve bütün köyümün halkı komşularımla beraber beraber olarak biz bu organizeyi tamamladık. Bugün burada birleştik, toplandık. Başta Sayın Aşıklarım İhsan Yavuzay Bey, Rahim Sağlam Bey ve burada bulunan bütün komşularım, hepsi de selamlar, saygılarımı sunarım. Gebze'de, Gebze'de olan bütün komşularım, bana destek veren, eğer içten, eğer dıştan bana destek veren bütün komşularıma selamlar, mutlu günler dilerim. Burada bulunan muhtar arkadaşlarım ve burada bulunan encümen beylerim, hoş geldiniz, hepinize teşekkür ederim, saygılarımı sunarım. Devamlı, devamlı bu şenliğin olmasını, ebedi olarak devam etmesini Cenab-ı Allah'tan dilerim. Benim bu toplantımı Türkiye'de bütün izleyen milletimiz olsun, askerimiz olsun, hepsi dinleyenlerin hepsine teşekkür eder, saygılarımı sunarım. Sağ olun, var olun. Aşıklarıma, burada gelen bütün encümen, bütün köylü, köylü beylerime, köyden Ankara'dan gelmiş, efendime söyleyeyim, İzmir'den gelmiş, Gebze'den gelmiş, bütünlerine teşekkür eder, Bana destek oldukları için teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Şu Fatih Şara gönüller var. İsmail'de olur gönüller yari. Şu Zabit Çavuş'un konuşmaları Yunoren'i çok beğendim arkadaş.
Ah buranın suları derdin ilacı, derdin ilacı. İnsanları olmuş başımın tacı. Sizin orada var mı sarıl ağacı? Yunoren'den ebe arkadaş, arkadaş. Sizin orada var mı sarıl ağacı? Yunoren'den ne beğendin arkadaş, arkadaş, arkadaş.
Söyle be kardeşim atışmayı bitirek. Söyle be kardeşim atışmayı bitirek. Arzuları dostlarına yetirek. Salor, sarol ağacını bırak, katmer varsa götürek. Yunoren'i çok beğendim arkadaş.
Şimdi sarıl ağacını bırak diyor, katmer götürek bak. Şimdi bir cevap verim ama siz de hak vereceksiniz.
Çünkü Yavuz Ergin'de katmer çok yapıyorlar ya, o kızmış katmer.
Ah Yavuz Er'in başına neler getirdin. Yavuz Er başına neler getirdin. Söyledikçe gam efkarın artırdın. Götüreceğin katmerleri burada bitirdin. Yunoren'den ne beğendim arkadaş, arkadaş, arkadaş.
Üç ay geçti Yünören'i ancak biz bulduk. Yunoren halkını çok sıcak bulduk. Katmer'in sözünü muhtar zabitten aldık. Yünören'i çok beğendik arkadaş. Arkadaş, arkadaş.